Şimdi bugün inceleyeceğiz bakalım, bendeki insan figürlerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk insan figürümüz bu şey, Sir Topham Hatt. Böyle duruyor. Amcı. İkincisi Sir Topham Hatt'in böyle bir hali. Aynı şerefsiz gibi. İkincisi de Dowager Hatt. Bunun anası. Gerçekten çok garip bir kadın bu ya. Herkes parmağında oynatır bu. Neyse. Bakalım. Oo. Sir Topham Hatt'in 15 yaşında 20 sabıkalı çocuğu. Karısı. Sir Topham Hatt'in kızı. Batan Taha. Batan Taha. Başka bir Batan Taha yok mu ya? Şöyle bir sürücü. Ya bir dakika ya, bir tane daha Batan Taha olması lazım. Batan Taha'yı nereye koydum? Aha. Oo, chat Batan Taha ha bu. Batan Taha. Onun karısı Fatih Hanım. İşçi maymun ayakları var. Böyle işte ya. Daha şey ya göstereceklerim var ama ben şey diyeyim, tam ölçüde yapmışım ha. What's up G? Bakın şöyle Edward. Dün size gösterdiğim turntable'ı. Ya bak şimdi bir şey diyeceğim. Benim o kadar 100 tane takipçim var. Benim şeyime nedir? Bir tane bile kişi gelmiyor ya. Şerefsizler. Ama Ege'nin 1000 tane takipçisi var. Her canlı yayını böyle 8 kişi 10 kişi falan dolu. Ayıp değil mi lan? Ha? Bize ezikliyorlar ya. Bir abinize bir sahip çıkın.
Öyle canlı yayına gelmiyorsunuz. 17 kişi mi var lan? Hos. Oh man, chat'i okumamışım. Aferin diyor. Ulaş bize selam vermiş. Oo, Tala hoş geldin. Ulaş hoş geldin. Bugs hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 7 kişi. Oo, şu ana kadar en fazla şey olan canlı yayınım bu. Amir yani şey, ne yapıyor? İyidir Ulaş, senden ne haber, nasılsın? Günün güzel geçiyordur umarım. Arkadaşlar şey, isterseniz en iyi canlı yayınımız olmasının şerefine bir layout kuralım. Selam selam. Aleyküm selam bro. İyidir. Şimdi biz bir layout kuralım. Şöyle arkadaşlar, şuraya bir layout kuracağız. Yani bir yol kuracağız. Şöyle 7 kişiyiz değil mi? Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim. Şöyle koyalım. Kurmaya başlayalım. Şimdi onu nereden aldın? Beni moderatör yapabilirsin. Moderatör olarak ekle. Ha. Ulaş'cığım artık moderatörsün. Tala kanka sen neredesin? Azerbaycanlısın büyük ihtimalle. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. Şimdi buradan bir layout'umuzu kuralım değil mi? Onu nereden aldın demiş. Nereden aldın? Kardeşim vallahi hatırlamıyorum da bir 5-6 sene geçmiştir ben alalı ya. Yani. Ya bir de şunu koyacak yer yok ya. Şu telefonu. Şöyle koyayım. Telefonu.